Herkese merhaba arkadaşlar. İlk başta bilgisayar e, toplama sürecine girdiğimde sıfır fiyatlarına baktım, çok pahalıydı. Kurtarmaz diye düşündüm. Şu an istediğim bir sistemi almak için elli bin liraya falan ihtiyacım vardı. elli altmış yetmiş bin liraya falan, o civarda bir şey. Astar yüzünden pahalıya geliyordu. Özellikle ekran kartı fiyatları çok pahalı. Neyse, sahibinden nokta com'a gir. Burayı keseceğim. Sarı siteye girdik. Oradan ilanlara baktık. Yakın çevremizdeki illerdeki. Bulduğumuz içimize sinen fiyattaki sistemler aslında ilk kafamızdaki fiyatın da üzerine çıktık ilk başta. Mecbur kaldık. Düzgün sistem yoktu gerçekten. Güvenilir sistem yoktu. Antalya'ya gitme kararı aldık. İki tane sistem için. Biri A planı, diğeri B planıydı. Gittik. Şu araba bir geçsin. Telif yiyeceğiz lan. Kapatın müziği. Neyse. Çocuğu aradık, dedik usta geldik. Antalya'dayız kasayı almaya.
Ve hatta sen iş çıkışı biz çok geç saatte de gitmiştik.
Aynen.
Akşamdı bu arada.
Gittik. Ne dedi? iki üç gün sonra gel. Dalga geçer gibi.
Evet.
Neyse, küfür etmemek için zor tuttuk kendimizi, kapattık direkt.
Arkadaşlar öylesine öylesine P C'sine e, P C'sinin reklamını yapmış kendince. Ama böyle insanları da zora koymak çok kötü. Bizim küçük bir evladımız var, onu bırakıp açıkçası akşam eşim işten çıktıktan sonra gittik. Çok kötüydü yani. Saat dokuz on gibi orada olup üzerine aradık. Üzerine böyle dalga geçer gibi iki üç gün sonra gelin dediler.
İki, ikinci plana geçtik, B planına. Dedik bu olmadı, öbürü olsun. Adam aradık. O da aynı cevabı verdi. Yok şimdi satmayacağım, bugün satmayacağım. iki gün sonra, üç gün sonra. Dalga geçer gibiler lan. Boşa gitmiş olduk yani.
Biz kaldık orada öyle. <laughs> Ondan sonra başka biriyle görüştük. O da olmadı.
Sonra ben internetten baktım. Mediamarkt'ta warp kasa vardı. otuz altı bin liraya beyaz bir kasa, tam istediğim gibiydi. Ama sıkıntısı şu. Neyse, ondan sonra bahsedeceğim. Her şey çok güzel. Fiyatı çok iyi. Mağazaya gittim, mağazada yoktu. Hatta oradaki çocuk dedi buradan internetten sipariş verelim beraber. O dedim okey. Dedim buradan sipariş vermenin avantajı ne? Dedi buraya gelirse dedi, kırığı, vuru, çiziği falan varsa dedi, kargo kaynaklı bir sıkıntı yaşanırsa dedi, burada biz kontrol etmiş oluruz dedi. Daha güvende olursun. Okey. Bilgileri falan istedi. Verdim. Sipariş verdik oradan işte. Mağazaya gelecekti. Mağazada onlar kontrol edecekti. Aradan birkaç gün geçti. Bana S M S geldi. Mağazaya ulaşmıştır e, ürününüz diye. Neyse gittik beraber.
Ha, ürün gelmeden önce de ben şey yaptım. Ee, direkt görseldeki gibi beyaz ekran kartı, beyaz bilmem ne, direkt görseldeki gibi gelecek değil mi dedim. Çünkü görselde beyaz ekran kartı görünüyor. Her şey beyaz şekilde. Yani ben gördüğüm ürünü komple bu şekilde alacağım değil mi? Evet efendim falan, müşteri hizmetlerini aradım. İçim rahat etsin diye aklıma sonradan geldi. Cart çurt vırt zırt. Neyse, kasanın geldiği gün gittik e, Mediamarkt'a. Orada dedim açıp bakabilir misiniz? Kontrol eder misiniz? Bir vuruş çiziği var mı? Bir sıkıntısı var mı? Ya da bir şey. Ya da söylediğimiz gibi, hatta orada da söyledim, dedim ki beyaz ekran kartı. Çünkü siyah ekran kartı olsun istemiyorum. Komple beyaz olduğu için sipariş verdim. Orada öyle görünüyor çünkü. Okey, neyse. Açtık ta ta ta. Direkt ekran kartı tam düşündüğüm gibi siyah.
Kasa beyaz, ekran kartı siyah.
Neyse dedik iade edelim falan filan. Orada biraz uğraştırdılar bizi. Oğlum şöyle böyle.
Arkadaşlar uğraştırdılar da değil zaten Mediamarkt o kadar büyük bir yer ki yani hani siz de bilirsiniz. Elemanları o kadar ilgisiz ki, o kadar ve kimse yoktu. Biri gelip sizinle ilgilenir, ondan sonra bir bakmışsınız kaybolur.
Sonra kayboluyor, bir daha bulamıyorsun o adamı.
Sonra bulamıyorsunuz bu arada. Biz orada bildiğiniz böyle iki saat durduk yani.
Neyse, benim Mediamarkt hesabım da olmadığı için yoktu. Oradaki bilgisayardan sipariş verdikleri için bana diyor ki müşteri hizmetleri şeyden yapacaksın ya diyor iadeyi, uygulamadan, hani girdiğin hesaptan diyor, sipariş verdiğin hesaptan. E, benim hesabım yok. Ben sonradan hesap açtım aynı e-posta adresi adına. Hesapta görünmüyor. Çünkü oradan sipariş verildi. Sonradan düşmüyormuş, eklenmiyormuş. Yani kırk tane problem. Biz diyor buradan iade yapamıyoruz. Ee, online hizmetlerden sizin kendiniz yapmanız lazım. E benim hesabımdan verilmiyorsa iade, oradaki müşteri hizmetleri niye bana bunu söylemiyor?
Bir de kasayı,
Sen kendi hesabından verelim ya da abi kardeşim bilmem ne neysen yani gelmişsin. Senin hesap, sana hesap açalım, senin hesabın üzerinden yapalım. Bir de Mediamarkt puanı varmış. Puan sisteminden de yararlanamadım ben.
bir de ona geçin arkadaşlar, kasayı tekrardan kendimizle eve götürecekmişiz.
Her şeyden mahrum etti beni.
Kargocu gelip öyle alacakmış. Yani bir ton uğraş git gel, gerçekten çok kafa ağrıtıcıydı yani.
Bitmedi. Dur. Eve getirdik. Her şey okey dedik. Kabullendik. Uğraşmayalım dedik. Gelmiş şu bu. Neyse. Bu sistem FreeDOS olarak satılıyor. Ben de daha yani işletim sistemi yok. Windows'u yok arkadaşlar. Kasayı taktım, bağladım. Basıyorum. Açılmıyor. Basıyorum. Açılmıyor. Hayda. Nerede problem var? Gecenin bir saati olmuş. RAM'in bir tanesinin ledleri yanmadığını fark ettim. Neyse. E, kapattım komple gücü falan her şeyi kestim. RAM'i tekrardan çıkartıp yanmayan RAM'i tekrardan taktım. Bu sefer düzeldi ama L E D'i düzelmedi. L E D'i yanmıyor. L E D komple gitmiş. E, RAM'i çıkartıp taktım, sanırım düzgün takılmamış RAM. Sistem açıldı. Açıldığı gibi ama nasıl açıldı?
Direkt Windows geldi. Ben anlamadım. Hani FreeDOS olarak satılıyor. Ben normalde kendim kurmayı düşünüyordum. Yani ve ayrıca e, söylemeyi unuttuğum şeylerden bir tanesi kasanın ön kısmında bayağı bildiğin çizikler vardı. Hatta sen ne demiştin? Ön tarafında bayağı çizikler var, kullanılmış gibi. Yani bildiğin sistem ikinci el kullanılmış gibi. Yani gerçekten bu sistemi alacaksanız sıfır düşünmeyin.
Biz zannediyorduk ki böyle bandajını çıkartacaksınız.
Ha.
Hatta ben söyledim çizikler var dedim.
Evet evet.
Bandajının çıkacağını biz düşünüyorduk açıkçası.
Bu sistemi alacak olanlara tavsiyem böyle sıfır sistem alıyormuş gibi düşünmeyin. Kutuları, faturaları, ürünlerin ayrı ayrı gelmiyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle hani bu parçalar daha önce nasıl bir işlemden geçmiş, nerede kullanılmış, parçalarda artık mining mi yapılmış ya da nerede kullanılmış, çok uzun süre başkası mı kullanmış belli değil. Sadece sana diyorlar ki kasayla alakalı bir problemin olursa teknik servise yolla kardeşim, yardımcı olalım. Garantisi biziz. Şey gibi böyle esnafa, esnaftan alırsın ya, garantisi garantisi ne abi, hani biz kurumsal değiliz, garantisi benim kardeşim der ya. O hesap yani koskoca Media Market'in çalıştığı warp kasa sistem sistemi bu yani. Umarım ileride başka bir sıkıntı yaşamayız. Biz her şeyi kabullendik, aldık. Böyle biraz tadımız da kaçmadı değil yani. Bu yüzden alacaksanız tadınız sonradan kaçmasın. Burada detaylı şekilde anlatıyorum ki bilginiz olsun. Bu kadar. Benim başka aklıma gelen bir şey yok. Olursa tekrardan evde gidince falan aklıma gelirse söylemeyi unuttuğum bir şey tekrardan kısa bir şey yapıp montaj alanında zaten eklerim buraya. Bu arada arkadaşlar lütfen bana destek olun. Kanalı, videoyu beğenin, kanala abone olun ve bir yorum falan bir şeyler bırakın.
Yorum yapmayı unutmayın, evet.
Şey gibi öyle bir geldin ki böyle beş lira ne olur ne olursunuz.
<laughs> Ne olursunuz. <laughs> Ne olursunuz.
<laughs> Sen söyleyince ben kıyamadım.
<laughs> Hayır, ben sadece seni bölmek istemedim bu arada arkadaşlar.
Benim kanala fake hesap açıp abone olasım geldi şu an.
Sadece seni bölmek istemedim yani.
Öyle bir rica ettim ki ben ağlayacaktım yani.
<laughs>
Hani gidip ağlayacaktım halbuki.
Ya en azından yorumu ben söyleyeyim dedim, o kadar.
Tamam hadi.
Hoşçakalın.